Arkadaşlar merhabalar. Bakın bu videoyu kiminizin kardeşi, kiminizin arkadaşı, kiminizin ise abisi olarak çekiyorum sevgili arkadaşlar. Bakın altın biriktirin diyorlar ya yirmi yaşındaki, otuz yaşındaki, kırk yaşındaki insana sevgili arkadaşlar. Ben parça parçadan bir bütüne gidiyorum arkadaşım. Bak ne göstereceğim sana. Ne göstereceğim sana? Sevgili dostum, bak canım arkadaşım, değerli abim, ne göstereceğim sana? Bak ben birkaç önceki videomda ne dedim? Biz şempanze türünden geldik kimine göre, değil mi? Onlar anlık olarak yaşar ama insanoğlu öngörür, ileriye bakar, hayal eder. Değil mi sevgili arkadaşlar? İşte bu insanı gen olarak dedim yüzde bir nokta iki o hayvanlardan ayıran şeydir. Dolayısıyla dünyadaki o yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş zengin diyorlar ya arkadaşlar. O kesim aklının orasını kullanan kişi sevgili arkadaşım. Eğer ki sen oynadığın bilgisayardan, değil mi? Yani her şey birbiriyle bir zamansal bütün halini alıyor. Tutup A M D'sini, Nvidia'sını bugün nerelere gelebileceğini düşünseydin, ama düşünmeni sağlayacak şey de araştırmandır, global olmandır sevgili arkadaşım. Gitseydin çok değil, on yıl önce bak çok değil, bak bu tip şeyler onar yıllık zaman dilimlerinde olur sevgili arkadaşlar. Onar yıllık zaman dilimlerinde olur. Çünkü bir şey bir geldi mi gerisi hemen ona entegre bir şekilde gelir. Sen buradan otuz dokuz sente, kırk sente, bir dolara, on dolara değil mi? Biriktirsen, bak biriktir, biriktir. Altın niye biriktiriyorsun? Altın borçlanma aracı. Borçlanma aracının koruma aracı. Değil mi? Yani anlık olan bir şey. Veya o anki ekonomiye olan etkisi. Değil mi? Bu sebepten dolayı bir olur, fırlar, bir olur, aşağı düşer. Toplattırırlar sizi orada ama hiçbir şey yaramaz. Sen bugün iki tane telefon parasına, bak iki tane telefon parasına geçmişte sevgili arkadaşım, on bin tane hisse biriktirip atsaydın köşeye. Bak on bin tane diyorum. sıfır virgül dört ortalaması. Ya dört bin telefon ediyor mu ya? Bakayım. yüz elli dört bir telefon ediyormuş. İki telefon et. Değil mi? yirmi bin tane hisse at. Değil mi? yirmi bin tane hisse biriktir. Çarpı yüz on yedi dolara geldiğinde on yılda milyoner olursun. Bak çarpı otuz sekiz virgül beş doksan milyon T L'nin olur. Bak çalışarak zengin olamazsın. Döviz biriktirerek zengin olamazsın. Ev alarak zengin olamazsın. Altın alarak, gümüş alarak zengin olamazsın. Nasıl zengin olursun arkadaşım? Hı? Global ekonominin seni nereye götüreceğini hayal ederek zengin olursun. Öngörerek zengin olursun sevgili arkadaşlar. Bak onları bu kadar süreç içerisinde böyle biriktir diye yaptım. Bir tane değil, birden fazla şeye oynayacaksın. Tamam mı sevgili dostum? İşte ona oynadığında arkadaşım, bir tanesinden, on tanesinden bir tanesi, iki tanesi bile tutsa sevgili arkadaş, tamam mı? O hayal ettiğin şey var ya senin, onun sadece yüzde yirmilik bir başarı elde etsen, bak çok değil, yüzde yirmilik bir başarı elde etsen, yine zenginsin. Bak zenginsin diyorum ha. Küresel ekonomide çünkü bir takım bir şeyler, değil mi? Reel sektörde ticaretleştiğinde arkadaşlar para hemen oraya gidiyor. Kim tanıyordu Palantir'i? Kim tanıyordu Nvidia'yı? Filmler oynuyordu Petrol Kralları diye Zeki Alasya, Metin Akpınar. Değil mi? Köyden indim şehre çuvallarla altınlar peşinden koşuyordu, değil mi? Bak görüyorsun olayı. Ülkemizde zaten böyle bir nesilde büyüyen kişilerden yatırım öğrenemezsin. Sen paranı alıp yastık altına biriktirirsen, onu orada biriktireyim edeyim dersen ancak alım gücünü sonraki yıllara taşırsın arkadaşım. Bak bu dediğimi unutma. Alım gücünü sonraki yıllara taşırsın. Ama bu senin istediğin zenginliğe ulaşabileceğin anlamına gelmez. Yatırımcılık başka bir şeydir. Değil mi? Servetin varsa servet koruma başka bir şeydir. Birikim yapmak başka bir şeydir. Tasarruf etmek başka bir şeydir. Hepsinin farklı farklı arkadaşlar, hepsinin farklı farklı yöntemleri vardır. Dolayısıyla kimsenin karşısına şununla çıkmayın.
En iyi yatırım aracı budur. Alırım, keyfime bakarım. Değil mi? Bu değil arkadaşım. Bu değil. Bu videoyu bir şey, yani bizim gibi ülkede bir şey yapmak imkansıza yakındır. Maaşı çalışıyorsan, senin baban da maaşı çalışıyorsa, onun babası da maaşı çalıştıysa, yani servet yoluyla, miras yoluyla daha doğrusu servet alamaz isen senin bu hayatta binebileceğin araba da sınırlıdır arkadaşım. İçeceğin, yemek yiyeceğin yer de sınırlıdır. Bir kur soğan, bir ekmeğe talim olurum. Gene de fikrimi değiştirmem düşüncesiyle de sınırlı kalırsın arkadaşım. Ama dünya bundan ibaret değil. Dünya bundan ibaret değil. Çünkü insanlık bundan ibaret değil arkadaşım. İnsanlık farklı bir şekilde gelişiyor, gelişim gösteriyor. Biraz ufkunuzu açmanızı temenni ediyorum. İyi geceler diyorum. Umarım bir şeyler katabilmişimdir. Biliyorum gene kötü yorumlar olacağım. Ama benim için arkadaşım kötü yorum aslında yine haklı çıkmaktır.